Evet arkadaşlar, yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Sıradaki maçımız Türkiye Kupası rövanş maçında Galatasaray'la. Şimdi Türkiye Kupası rövanş maçına, derbi maçına geçiyoruz. Rams Park'ta Fenerbahçe Galatasaray'a konuk oluyor. Türkiye Kupası rövanş maçı, ilk maç üç bir Galatasaray kazanmıştı. Bakalım Fenerbahçe buna cevap verebilecek mi? Sacha Boey, Mertens, Mauro Icardi, Icardi yanında Becao var. Icardi pasını aktardı. Mauro Icardi gol pozisyonu, Icardi, Livakovic. Mauro Icardi. Mertens hemen korneri kullanıyor. Mertens yanına Kerem Aktürkoğlu geldi. Paslaşarak kullanıyor Dries Mertens. Kerem Aktürkoğlu ortası ön direk. Werner. Sacha Boey yükseldi aldı. Dries Mertens. Kerem Aktürkoğlu. Şut Livakovic. Gol arıyor Galatasaray. Kerem. Kerem ortası ön direk, bir kafa gol! Kerem Aktürkoğlu'nun ortası Ma- Mauro Icardi.
Kulun olayım.
Galatasaray önde.
Beni senden nasıl attı attım.
üç gol lazım şimdi Fenerbahçe'ye. İşte Kerem Aktürkoğlu. Mauro Icardi kafasının ucuyla dokundu. Timo Werner, Dušan Tadic. Elini sok bir yerine diyeceğim, olmayacak ya. <laughs> Allah'ım yarabbim. Icardi topun başında. Mauro Icardi. Icardi. Livakovic. Penaltıyı kaçırıyor Mauro Icardi. Mertens korneri kullandı. Ön direk. Fred orada. Timo Werner. Werner at, attı pasını. Şimdi Szymański. Szymański Tete girdi araya. Mertens. Sacha Boey. Boey. Boey gidiyor. Galatasaray taraftarı ayakta. Şimdi Mauro Icardi. Offside. Abi benim dediğim yerlere neden pas atmıyorsunuz ya? Vallahi bak topunuzu satarım ha. Tadic. Timo Werner ceza sahası. Timo Werner. Werner git al şu topu. Werner dön geriye hadi.
İki gol daha lazım.
Fenerbahçe'de on bir, on dört numara Timo Werner.
Lucas Torreira. Davinson Sanchez. kırk dördüncü dakika. Lucas Torreira. Torreira'nın pası. Kerem Aktürkoğlu. Kerem yanında Becao var. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Ortası Becao. Rodrigo Becao. Şimdi İrfan Can kırk beş artı bir. Hakem saatine baktı ve ilk yarıyı bitirdi. İkinci yarıya derbiye Galatasaray başlıyor. Dries Mertens. Sanchez. Davinson Sanchez. Sanchez attı çalımını. Fred. Fred girdi araya. Şimdi Fenerbahçe geliyor. Timo Werner. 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 Hayret bir şey ya. Alın lan şu topu. Diniman girdireceksiniz şimdi ya. Tövbe tövbe. Ha bir de gol attırın. İrfan Can. İrfan Can Kahveci. Timo Werner. Werner hoca anasını satayım ayağa bak ya. Nacak gibi ayak var adamda.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu
Icardi'yi çıkardı Okan Buruk. İrfan Can da Fenerbahçe'de çıktı. Cengiz Ünder yerine oyunda. Wilfred Zaha Mauro Icardi'nin yerine oyunda. Şimdi orta geldi. Dušan Tadić! Dušan Tadić! Dön geri. Bir gol kaldı. Dušan Tadić. Yerde seken top ağlarda. Dakika altmış sekiz. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi pasını attı. Dušan Tadić. Bir kez daha Ferdi. Orta pozisyonu. Ferdi yaptı ortasını. Bir kafa gol. Gol. Gol Cengiz. Cengiz. İşte bu. Geri dönüyoruz. Ferdi, Cengiz Ünder Muslera'yı mağlup ediyor. İşte Cengiz kısacık boyuyla orada bir yıldız gibi parlıyor. Ferdi, Ferdi attı çalımı, nefis bir çalım. Ferdi gidiyor. Ferdi Kadıoğlu, Fred, gol pozisyonu, savunma. Top savunmadan döndü. Djiku şimdi Jayden Oosterwolde. Nefis döndü. Oosterwolde çok süratli. Oosterwolde gidiyor. Jayden Oosterwolde verdi pasını. Szymański, Szymański, Timo Werner. Gol pozisyonu ve gol! Gol! seksen üç dört oldu. Bu nasıl bir geri dönüş? Mükemmel gol.
İşte gol Szymański. Fenerbahçe geri dönüyor. Timo Werner. Rams Park yıkıldı. Timo Werner. İşte bu. Türkiye Kupası'nda alacağız. Hiç umudum yoktu hiç.
Fenerbahçe'nin golü on dört numara Timo Werner.
Geri yaslanın abi, geri. Geri yaslanın. Sergio Oliveira. Wilfred Zaha. Yerden. Kerem Demirbay. Pasını aktardı. Offside yok. Wilfred Zaha. Kerem. Fred girdi araya. seksen sekizinci dakika. Sebastian Szymański. Werner'e doğru gönderiyor. Timo Werner. Davinson Sanchez. Devam dedi maçın hakemi. Avantaja bıraktı. doksan artı üç diyor maçın hakemi, dördüncü hakemi. İsmail Yüksek. Dušan Tadic. Werner. Fenerbahçe geliyor. Cengiz Ünder. Dani Carvajal. doksan artı üçüncü dakika. Fenerbahçe beş için geliyor. Dani Carvajal arka direk. Geçmedi. Hakem saatine bakıyor. Maç bitiyor. Finaldeyiz. Finaldeyiz. Puan durumunu görüyorsunuz. Arkadaşlar ben bu maçı simüle ettireceğim. İnşallah kaybetmezler. üç sıfır güzel. üç sıfır. Puan durumumuz görüntüde. Trabzon yetmiş puanda. Galatasaray yetmiş bir, biz yetmiş yedi puandayız. altı puan fark var. Son dört maçımız var. Bir tanesi kupa finali. Hatay maçını da simüle ettirelim. iki sıfır kazanıyoruz Hatayspor'u. iki sıfır mağlup ediyoruz. Galatasaray berabere kalmış. Şampiyonluk geliyor.
Fenerbahçe'nin.
Maça geçiyoruz arkadaşlar. Kadıköy'deyiz. Yağmurlu bir hava. Başakşehir'le oynuyor Fenerbahçe. Taraftarlar görüntüde yavaş yavaş stada giriyorlar. Fenerbahçe şampiyonluğu aldı diyebiliriz artık. Fenerbahçe başladı maça. Szymański, Ferdi Kadıoğlu, Alexander Djiku, Dani Carvajal, Fred, attı çalımını Fred. Fred'in pası, Timo Werner çekti, vurdu Volkan Babacan. Atak devam ediyor. Arka direk, Tadic, orta, seken top, Werner dışarıya. Werner.
Korneri kullanıyor Szymański. Orta geldi. Ön direk savunma. Fred. Rodrigo Becao. Rodrigo Becao. O nasıl gol? Rodrigo Becao. Brezilyalı'dan mükemmel gol. İşte gol izliyoruz. Müthiş vuruyor. Volkan Babacan. Böyle yiyor golü. Tadic, Timo Werner'le oynadı. Timo Werner. Werner geçti rakibini. Timo Werner. Gol mü geliyor? Werner geliyor.
From desire, mind and senses purified, freed from
Gol geldi. Timo Werner attı, iki sıfır. İşte Timo Werner. Fenerbahçe iki, Başakşehir sıfır. Volkan Babacan'ın müdahalesi yetmedi.
Fenerbahçe'nin golü.
Şimdi korneri kullanıyor Başakşehir. Deniz Türüç ön direk. Ekrem Afif şut geldi. Savunma ikinci pozisyon. Carvajal penaltı. Penaltı. Becao elle dokundu diyor maçın hakemi. İşte Rodrigo Becao penaltı. Topun başında Ekrem Afif var. Mısırlı geliyor. Ekrem Afif, Livakovic. İkinci pozisyon Livakovic. Müthiş uzandı. Dominik Livakovic. İrfan Can. Timo Werner. Werner. Werner çok süratli. Girdi ceza sahasına. Arkada boş adam var. Leonardo Duarte. Dakika kırk beş. Fred.
Değerli
Fred. Şut pozisyonu. Fred vurdu, dışarıya attı. kırk beş artı ikinci dakika. Her an ilk yarı bitebilir. Opoku hakem saatine baktı. Ve ilk kırk beş dakika sona eriyor. Deniz Türüç ceza sahası. Gol pozisyonu Livakovic. Çok kötü bir vuruş. Ferdi Kadıoğlu'nda şimdi top. Ferdi. Ferdi. Ferdi geçti rakibini. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi'nin pası. Szymański. Timo Werner. üç mü geliyor? üç geliyor.
freed from desire, mind and senses purified, freed from.
üç geliyor. Timo Werner.
Fenerbahçe'nin golü Timo Werner.
Deniz Türüç. Ferdi orada. Ferdi. Sert hareket Ferdi'den. Sarı kart çıktı Ferdi Kadıoğlu'na.
İşte Ferdi'nin sert hareketi. Deniz Türüç yerde, sarı kart Ferdi. Ryan Kent İrfan'ın yerine oyunda. Paslaşarak kullanıldı şimdi Ekrem Afif. Ekrem ceza sahası, kafa Livakovic'te. Ryan Kent. Biraz önce girdi oyuna Ryan Kent. Szymański yerden Timo Werner. Werner. Werner.
Freed from desire, mind and senses purified, freed from.
Hat-trick yapıyor. Timo Werner. Fenerbahçe dört, Başakşehir sıfır. Timo Werner hat-trick yaptı. İşte gol. Alman Yıldız durmuyordu. Timo Werner dört sıfır.
Fenerbahçe'nin golü.
Ryan Abit. Ryan Abit'in pası. Daniel Aleksic. Becao seken top. Top ağlarda ama penaltı dedi. Çok skandal bir karar. Başakşehir golü buldu ama penaltı işaret etti maçın hakemi.
Lütfen dikkat.
İşte pozisyon.
Özel Sizi görüşmeleri teşekkür
Eliyle oynuyor Becao. Ekrem Afif geliyor. Ekrem Afif bu sefer gol. Ekrem Afif attı. Bu sefer attı Ekrem Afif. İşte Ekrem Afif. Böyle vurdu. Topu ağlara gönderdi. Edin Dzeko Werner'in yerine oyunda. Pelkas. Ryan Abit. Yerden pası. Emmanuel Deniz Livakovic.
Fenerbahçe'de
seksen dörtte çok tehlikeli geldi Başakşehir. Krzysztof Piatek oyunda, Pelkas'ın yerine orta geldi şimdi. Bir kafa ve gol. Piatek. İlk topla buluşması gol oldu. Krzysztof Piatek. İşte Piatek'in golü. Başakşehir üçüncü golü arıyor. Deniz Türüç yerden Emmanuel Deniz. Becao orada. Rodrigo Becao girdi araya. Fred'in pas hatalı. Şut geldi, gol. O nasıl gol? dört üç oldu. Muazzam bir maç izliyoruz. Ömer Ali Şahiner mükemmel gol attı. Livakovic'in üzerinden işte Ömer Ali. Mükemmel vuruyor Ömer Ali. dört sıfırdan dört üç oldu maç bir anda. Gol Ömer Ali Şahiner.
Başakşehir'in golü kırk iki numara Ömer Ali Şahiner.
Fred. Artık maçta son anlar. Alexander Djiku. Rade Krunic. Cengiz Ünder'de top. Cengiz. Cengiz Ünder kaptırdı. doksan artı dört ve maç bitti. Maç bitti. Şampiyon Fenerbahçe. Şampiyon Fenerbahçe. Evet arkadaşlar, puan durumu görüntüde. Şampiyon oluyoruz.
Trendyol Süper Lig'de ligden düşen takımlar da görüntüde. Gaziantepspor, İstanbulspor bunlar kesin düştü. Alanya ya da Pendik son düşen takım olacak. Şampiyonuz. İşte görüyorsunuz, son dönem performansınız nedeniyle size biraz daha bütçe tahsis etmeye karar verdik. Trendyol Süper Lig şampiyonu olduğum için on dört milyon euro para kazandırdım kulübe. on sekiz puan geriden gelip bu şampiyonluğu almak mükemmel bir şeydi. Ama sırada bir şampiyonluk daha var. Ankara Gücü'yle Türkiye Kupası finali. Geçiyoruz. Türkiye Kupası finalinde Fenerbahçe Ankara Gücü maçındayız. Timo Werner. Alman yıldız görüntüde, iki takım da sahaya çıkıyor.
Maça katıldığınız için teşekkür ederiz. Karşınızda konuk takım M K Alkışlarınızla
Göztepe Gürsel Aksel Stadında oynanıyor. Final karşılaşması. İşte Fenerbahçe taraftarı görüntüde.
numara Dominik Livakovic, iki numara David Hancko, beş numara
Final şimdi başlıyor. Ankara Gücü başlıyor finale. Alisov, Pedrinho, Werner pasını gönderemedi ya. Rodriguez de şimdi. Alisov. Alisov. Hakem yine avantaj dedi. Tasos önünü boşalttı. Gol pozisyonu ve gol. Ankara Gücü bir sıfır önde finalde. Ankara Gücü bir sıfır önde. Karşı karşıya kaldı, bir anda golü attı Ankara Gücü. İşte gol, bir kez daha izliyoruz. Livakovic'i böyle avlıyor. Gol kaçtı. Ferdi gidiyor. Ferdi Kadıoğlu. Ortası, arka direk Cengiz Carvajal. Fenerbahçe aradığı golü bir türlü bulamıyor. Tasos. Ankara Gücü geliyor yine. Tasos. Alisov ortada. Tasos. Alisov. Gol pozisyonu Alisov. İkinci pozisyon. Allah sizin bin belanızı vermesin. Şu salak iki tane gol attı diye ben bir şey demiyorum.
M K Ankaragücü'nün golü
Hadi arkadaş hemen bir gol, hemen. Hemen bir gol. Djiku. Ferdi attı çalımını. Ferdi Kadıoğlu gidiyor. Ferdi. Ferdi süratli Ferdi. Yerden Dušan Tadić. Edin Dzeko. Gol pozisyonu. Şut geliyor. Direkten döndü. Şansıma şansıma var ya şimdi. Şansıma şimdi var ya. Dušan Tadić yerden. Krunic. Szymański. Al şu topu. Al şu topu. Hadi. Hadi. İşte golümüz. Szymański ters ayakla attı. Dzeko. Şut pozisyonu Dzeko. Fred. Fenerbahçe gol arıyor. Dani Carvajal seksen birinci dakika. İsmail Yüksek. Rade Krunic verdi pasını. Allah senin belanı vermesin. Al şu topu Allah için al. Kwarteng. seksen yedinci dakika. Edin Dzeko. Rankent'i gördü. Rankent son atak artık. Rankent. Tövbe tövbe ya. Tövbe tövbe ya. Hadi arkadaş ya. Maç bitti ya. Ya Allah belanızı versin hadi ya. Şampiyon Ankaragücü oldu ya. Yazık günah ya. İşte Ankaragücü'nün şampiyonluk kutlamaları. Şimdi kupayı kaldıracak Ankaragücülü oyuncular. Ziraat Türkiye Kupası görüntüde. Kaptan Tolga Ciğerci kupayı kaldırmak için geldi oraya. Tolga Ciğerci kupayı kaldırdı ve şampiyon Ankaragücü Türkiye Kupası'nda. Şampiyonluk kutlamaları, şampiyon Ankaragücü.
Taraftarına gidiyor. Kupayı taraftarına gösteriyor Ankara Gücü. Fenerbahçe taraftarı üzgün. Ankara güçlü oyuncular ve taraftarları kenetlenmiş durumda. Maalesef kupayı finalde kaybediyoruz. Timo Werner yirmi altı gol atıp sekiz asist yapmış. otuz dört gole katkı vermiş. Edin Dzeko otuz iki gol on asist, kırk iki gole katkı. Bir de ikinci devrede bu, bu adam yedekten oyuna girdi. Çoğu maçta oynamadı. Demek ki ilk on bir oynasa altmış yetmiş gole katkısı olacaktı. Cengiz Ünder dört gol sekiz asist. İrfan Can Kahveci bu sezonun bence yıldızı. dokuz gol dokuz asist. Dušan Tadić otuz dokuz gole katkısı var. Szymański sen ne yaptın? otuz dört asist, yirmi üç gol. Allah'ım, bu nasıl bir istatistiktir? elli yedi gole katkısı mükemmel. Ve böyle gidiyor işte. Maalesef Türkiye Kupası'nı alamadık. Ama ligde şampiyon olduk. on sekiz puan geriden gelip Fenerbahçe'yi ligde şampiyon yaptık. Fenerbahçe kariyerimiz burada bitiyor. Sırada Galatasaray kariyeri var. Galatasaray kariyerinde de, e, eğlenceli anlar yaşayacağımıza inanıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sizlerin sayesinde inşallah daha güzel yerlere geleceğime inanıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.